Hulki Hoca.
Müdür bey! <laughs>
Sen niye buradasın? Niye derse girmedin? Ha? Yoksa seni tutan bir şey mi var?
Yok yok.
Anlaşıldı. Senin yerine ben vereceğim o dersi.
Müdür bey yapmayın ne olur. Kendimi hiçbir işe yaramayan bir şey gibi hissediyorum. Çok üzülüyorum o zaman.
Üzülme hocam. Şu durumu beraber değerlendirelim. Yani bir kapı ağzındasın. O kapıya yapışıksın. Hiçbir yere kımıldayamıyorsun. Acaba bu durum ne işe yarar Hulki'ciğim? Ha? Bence böyle olur mesela. Melda, neredesin?
Ya Dilaver, benim çok acil bir işim çıktı. Ben bugün okula gelmesem Hulki Hoca benim yerime derse girse olur mu?
Çok zor Melda, giremez.
Yapma ya. Yine nereye yapıştırdı kendini?
Koçun ofisinin kapı koluna Melda.
Aa, bak Dilaver, çocuklar görmesin, tam okulda otorite sağlamaya çalıştığımız bir dönemde.
Merak etme, görmezler. Üstünü örttüm. Bir sorun var.
Ya Selda'nın canı çok sıkkın. Ona biraz moral vermek için kafeye geldim.
Sen keyfine bak hayatım. Ben bir şekilde hallederim.
Ya arkadaşlar Hulki Hoca derse gelmeyecek herhalde.
Biz de çıkalım o zaman.
Hadi.
Oturun yavrum, oturun, oturun çocuğum. Hulki hocanız gelemiyor. Bu yüzden dersi ben vereceğim. Biyoloji miydi çocuklar dersiniz?
Hayır.
Fizik miydi?
Hayır.
Kimya mıydı?
Hayır.
Canım Hulki hocanız bu üç dersten başka derse giriyor mu?
Hayır.
O zaman dersiniz ya biyoloji, ya fizik, ya kimya.
Hayır.
O zaman dersiniz fizik. Evet.
Dağ
Zet.
Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın.
Alo Melda. Ya bana bir haller oluyor.
Ay şu anda yapabileceğim hiçbir şey yok Dilaver.
Gir. Melda. Tam geçti derken gene başladı.
Tamam, sakin ol Dilaver.
Gonca sen böyle bütün gün ayakta test mi çözeceksin?
Ya ama Berna sen de ayakta test çözüyorum kızıyorsun. Oturarak test çözüyorum kızıyorsun. Ne yapayım yani, amuda mı kalkıp test çözeyim? Hem amuda kalkıp test çözersem B seçeneğini D seçeneğiyle karıştırırım.
Ya Gonca sen bir tek uyurken mi ara veriyorsun test çözmeye?
Ya ne yazık ki. Buna acilen bir çözüm bulmam lazım.
Neyse.
Ya o kadar vakit boşa gidiyor. Yani o sürede bir sürü soru çözebilirim. Ama işte uyumadan da olmuyor ki.
Ya sakin sakin oturuyordum. Sonra birdenbire aniden hörtlemeye, zörtlemeye başladım.
Tamam, geçti geçti.
Of of.
Ben çok sıkıldım bu okuldan. Senden de bir hayır yok. Ya, önceden çok daha heyecanlıydı her şey. Her kapının arkasında bir gariplik olurdu. Hı?
Ne oldu? Niye durdun?
Ya gözüm şu vestiyere takıldı. Yani sanki bizim Hulki Hoca'nın kalıbını almışlar, çıkarmışlar, odundan vestiyerini yapmışlar.
Evet.
Hı? İlginç.
Garip.
Of of. Of ne güzel tam kurtuldum şu illetten derken. Bıraktım derken yani. Gene başladı ya.
Vay vay.
Ben bu illeti bırakmıştım ama şimdi anlıyorum ki o beni bırakmamış.
Bir çözüm bulacağız Dilaver. Seni bu kötü alışkanlıktan
Bırakmamış.
Hı?
kurtaracağım.
Hı?
Söz seni kurtaracağım Dilaver'cim ama önce kız kardeşimi kurtarmam lazım. Yani aslında zaten seni kurtarmam için kız kardeşimi kurtarmam lazım.
Hayrola bir şey mi oldu?
Evet.
Ne oldu?
Kıl oldu. Selda kıl oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.